Bugün sizlerle beraber yandan cepli, önden düğmeli, yakasız kaban kalıbını ve dikimini paylaşacağım. Öncelikle yakasız kaban kalıbı nasıl çıkartılır ondan bahsedeceğim. Daha önceki videomda temel beden kalıbı nasıl çıkartılır onu göstermiştim. E, bu temel beden kalıbımın linkini de videomun sonunda aşağıya bırakacağım. Şimdi bu temel beden kalıbı üzerinden yakasız, yandan cepli, astarsız kaban kalıbı çıkaracağım. Temel pensiz kalıbımda göğüs genişliğim seksen sekiz santimdi. Buna sekiz santim bolluk payı vermiştim. Buradaki göğüs genişliğimi bu şekilde bulmuştum. Kaban, mont, pardesü, manto gibi modellerde bolluk payları on iki veya on beş santim bolluk payı verilir. Ben bol bir model istediğim için kaban kalıbımda göğüs genişliğim doksan yedi santimdi. Buna artı on beş santim bolluk payı verdim. Dediğim gibi bol modellerde artı on iki veya on beş santim bolluk payları verilir. Ben her ihtimale karşı artı on beş santim bolluk payı verdim. Göğüs genişliğim doksan yedi santimdi. doksan yedi santim artı on beş santim bolluk payı verdim. yüz on iki santim. yüz on ikiyi dörde böldüm. yirmi sekiz santim. Göğüs genişliğimi bu şekilde buldum. Bol kaban kalıbım için ölçülerim de şu şekilde. Göğüs genişliğim doksan yedi santim, bel seksen bir santim, basen yüz altı santim, boy yetmiş beş santim. Yani kabanımın, e, boyunu yetmiş beş santim olarak belirledim. Temel beden kalıbımı çıkartırken göğüs hattımdan yukarıya iki santim çıkmıştım. Fakat kaban kalıbımda göğüs hattından aşağıya doğru iki santim iniyorum. Kol oyuntumu bu şekilde verdim. Pensiz temel beden kalıbımda kalıbım pensiz olduğu için vücuda daha iyi oturması için kavis S görünümü vermiştim. Fakat kaban kalıbımda koltuk altından aşağıya doğru dik bir çizgi çektim. Kaban ucunun kulak yapmaması için yarım santim yukarı çıktım. Burada da bir oyuntu verdim. Bel hattından aşağıya doğru on altı santim indim. Cep hattımı da bu şekilde buldum. Temel beden kalıbımda yaka oyuntum biraz dardı. Kabandaki yaka oyuntumu bir santim daha genişlettim. Kalıbıma birer santim dikiş payı vererek milaj kağıdıma aktardım. Sadece etek ucuna iki santim dikiş payı verdim. Genelde etek ucuna iki veya üç santim dikiş payı verilir.
Ön beden, arka beden ve kol kalıbımı çıkarttım. Kol kalıbımı nasıl çıkarttım? Daha önceki videomda kol kalıbı nasıl çıkartılır göstermiştim. Kol kalıbı linkimi aşağıya bırakacağım. Kol yani pazu genişliği kabanlarda artı sekiz santim bolluk payı verilir. Dediğim gibi çıkarttığım kalıplarıma birer santim, birer santim dikiş payı verdim. Etek ucuma da iki santim dikiş payı verdim. Ön beden kalıbımı kumaş katıma yerleştirip kestikten sonra ön ortadan ikiye böleceğim. Düğme yerlerimi belirleyeceğim. Kabanım için beş tane çıt çıtlı düğme kullanacağım. Herhangi bir düğme makinesine ya da aparata ihtiyaç duymadan elde dikebileceğimiz düğmeler tercih ettim. Şöyle göstereyim sizlere. Oldukça da kullanışlı bence. Cep torba kalıbımı nasıl çıkarttım? Çok kolay bir yöntemle çıkarttım. Cep hattımı belirlemiştim zaten. Elimi şöyle yerleştirip elimin şeklini verdim. Elim rahat girsin diye cep ağzını on altı santim olarak belirlemiştim. Cep torbasının derinliğini yirmi iki santim olarak çizdim. Kalıbımı kumaşıma aktarırken iki tane sağ cep, iki tane de sol cep olarak keseceğim kumaşımı. Şimdi ise kalıplarımı en tasarruflu şekilde kumaşıma yerleştirip etrafından keseceğim. Kabanım için oldukça rahat, yumuşak dokusu olan, sıcak tutan Belsoft kumaş kullanacağım. İçine astar kullanmayacağım ben. Ben tüylü kısmını kabanımın düş yüzü olarak kullanacağım. Oldukça da yumuşak bir dokusu var. Şöyle sizlere de göstereyim. Kumaşımın düş yüzü içeride kalacak şekilde kumaşımı ikiye katladım. Kumaşımı kumaş katına yerleştirdim. Şimdi ise etrafından keseceğim. Kumaş katı olan kısmı yani ön ortasını sonradan ikiye böleceğim. Kumaşın hafif esneyen kısmı kumaşın eni.
Gerekli olan tüm kaban kalıplarımı çıkardım. Şimdi ise kabanımın dikimine geçiyorum. Kabanımın dikimine yan ceplerimi takmaktan başlıyorum. Yan ceplerimin hattını belirledim çizgi taşımla. İşaret aldığım yerlerden cebimi takıyorum. Kabanımın yan cep dikişlerini yaptım. Cep torbamın etrafını da bir santimden makine dikişi yaptım. Aynı işlemi diğer cebim için de yaptım. Şimdi ise kabanımın ön yaka ve arka yakasını bir santimden kıvırıp makine dikişi yapacağım. İğne taktığım yerleri dikiyorum. Yaka dikişlerimi yaptıktan sonra omuz dikişlerimi yapıyorum ve daha sonra ön ve arka beden omuzlarımı birleştirip bir santimden dikeceğim.
Şimdilik gerekli olan dikişlerimi yaptım. Şimdi ise sıra kollarımı takmaya geldi. Kollarımı taktıktan sonra yan dikişlerimi de yapıp daha sonra etek ucunu da iki santimden kıvırıp diktikten sonra kabanımın çoğunu bitirmiş olacağım. Kabanımın kollarını, yan dikişlerini, etek ucunu kıvırıp diktikten sonra ön ortadan düğme mesafemi ayarladım. on üç santim aralıklarla düğmelerimi elde diktim. Kabanım için beş tane düğme kullandım ben. Kabanım bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.